Düzce'de son zamanlarda artan motosiklet kazalarının önüne geçebilmek adına Emniyet Müdürlüğü ekipleri harekete geçti. Kazaları önlemek adına Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekiplerince kent merkezinde motosiklet denetimi yapıldı. Yaklaşık iki saat boyunca süren denetimlerde yüz doksan bir motosiklet sürücüsü denetime takıldı. Yapılan iki saatlik kontrollerde yüz doksan bir sürücüden sadece yirmi sekizinin kask takıyor olması dikkat çekti. Kontrollerde yüz altmış üç sürücüye kask takmamaktan yüz kırk dört liradan toplam yirmi üç bin dört yüz yetmiş iki lira ceza işlem uygulandı. Ayrıca yapılan kontrollerde B sınıfı ehliyeti olup motosiklet kullanmaya gerekli olan A iki sınıfında ehliyeti olmayan otuz üç sürücüye kırk dört bin yüz seksen yedi lira, herhangi bir ehliyeti olmadan motosiklet kullanan kırk beş kişiye de toplam yüz yirmi bir bin dört yüz on lira ceza yazıldı. Toplamda yüz seksen dokuz bin altmış dokuz lira ceza yazılırken yirmi sekiz sürücüye kask takmalarından dolayı polis ekiplerince teşekkür edildi. Ayrıca on bir motosiklet plaka, sigorta, muayene olmaması sebebiyle trafikten men edildi.
Ben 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 başına başına Yapma ya. Ben evlendim.